Evet, belediye evet. Önceki belediye başkanlarının yapamadığı görevler birikir birikir. Şu an İzmir'de bir kilitlenme sorunu yaşıyor. Türkiye'de ilk dedim ya, Türkiye'de ilk kez esnaf kendi çatısını pazar yerinin kendisi yaptı. Biz canlı yayın ulusal kanallara çıktık. Dedik ki tamam biz buraya yirmi yedi milyon T L para harcadık, esnafımız bizi her gün arar.
Yani.
Ya vallahi aşkına bir pazar esnaf birliğinin esnafının kendi üstünü belediye tesisi olmasına rağmen kapatan bir yer daha gösteremem size. Yoktur. Orada belediye başkanımız evet katı atık bedeline itiraz ediyorsunuz, kaldırıyorum ya evet. E siz görürsünüz o zaman devirleri de kaldırıyorum dedi.
Evet.
Bir kere esnafın yerini devretmek istiyorsa, vefat etmiş vatandaş oğluna yerini, oğlu doksan gün içinde yerini devralacaksa sen buna kanunen engel olamazsın ki. Siz belediye başkanısınız. Siz bu halka diktatörlük yapmaya gelmediniz ki. Ve kızdıktan sonra bize ne yaptı? Biz komple çatı imalatını yaptık. Gediz belediye tesisi olması için siz vekalet vermeden sizin vekaletinizle kimse gidip evinize elektrik bağlatamaz.
Yapalım.
Biz elektrik, biz yirmi dört milyon yirmi beş milyon para harcayıp esnaf olarak çatı yaptık. Bugün karanlıktayız. Buca Şirinyer pazar yeri gelin. Tekstil bölümü karanlıkta Tunç Bey. Biz inş, elektrik projesi alamadık daha belediyeden sekiz aydır. Bu bir keyfi muamele olamaz ki.
Doğru.
Ve binlerce vatandaş, bunların sorun masaları var güya, sorun çözme. Vatandaşla halkla ilişkileri var ya. Soruyorum, oradaki memurlar belediye çalışanlara bakmış durumda. Buca ilçe, ilimizin en büyük şehri. Yüzlerce şikayet. En büyük şehrimiz, ilçemizin de en büyük pazar yeri Şirinyer. Siz uzaya mekik göndermeyeceksiniz ya Görkem Bey. Allah aşkına. Yani bu çatı sorununu kapatın. Altına elektrik için, proje için onay verin. Biz maliyeti biz üstlenelim. Bak ben buradan sesleniyorum. Bize projesi için belediye vekalet versin sadece. Ben gidip elektriğini Şirinyerin ben bağlatayım. Çatıyı esnafımız birlik olarak yapabildi ya. Bu devede kulak, bunu da yaparız.
Yani.